Tuvalete atın ve bir daha asla kötü şans, ölüm, yoksulluk veya parasızlık yaşamayacaksınız. Unutmayın, her şey evde başlar, çünkü bu hayatınızın temelleridir. Tuvalette hayatınıza birçok kötü enerji girer ve birçok iyi enerji de gider. Bu nedenle evin o belirli alanına çok dikkat etmelisiniz. Bugün size bir ritüel getireceğim, evinizdeki o durgun negatif enerjiden kurtulmanın bir yolu. Tuvalete yıkarsanız hayatınızdan da kaybolacaktır. Bolluğun içeri akabilmesi için tuvalete atın ve hak ettiğiniz ve uzun süredir görselleştirdiğiniz tüm paralar hayatınıza girebilir. Bu yüzden videonun sonuna kadar kalın. Basit bir çöp atma ritüelinin hızlı finansal sonuçlar verebileceğinin inanılmaz görünebileceğini biliyorum ama benimle kal çünkü bu bilim tarafından destekleniyor. Kuantum fiziği bize dış dünyanın iç dünyanın bir yansıması olduğunu öğretir. Enerji inançlarındaki ve duygularındaki olumlu değişiklikler dışa dönük değişiklikler gösterir. Ne yazık ki olumsuz iç güçler ne kadar sıkı çalışırlarsa çalışsınlar, insanları borç döngülerine sıkışmış tutan olumsuz koşulları da cezbetmektedir. Evinizdeki fiziksel atıkları temizlemek, sizi finansal olarak tuzağa düşüren zararlı enerjiyi temizlemek için sembolik olarak güçlüdür. Bu arınma ritüelini olumlu olumlamalar, görselleştirme ve niyetle birleştirmek, bilinçaltı zihninize aktif olarak taze refah programlaması kurarak onu turboşarj eder. Şüphecilere, bunu kendiniz denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum ama önce bir diş sarımsağın negatif enerjiden nasıl uzaklaştığını paylaşmama izin verin. İşimi kaybettikten sonra, külfetli borçlarla mücadele ederken mali durumumu neredeyse bir gecede değiştirdi. Şirket işimi kaybetmek hayatımın en yıkıcı deneyimlerinden biriydi. İyi para kazanıyordum ve ailemi destekliyordu ve bir sonraki her şey beklenmedik bir şekilde koptu. Çok çalıştığım istikrar bir gecede ortadan kayboldu. Faturalar ilk birkaç hafta ödenmediği için paniklemeye başladım. Tüm birikimim hayal edebileceğimden daha hızlı tükendi. Günler haftalara döndü, görünürde iş imkanı olmayan aylara döndü. Borç girdabı beni umutsuzluğa sürükledi. Tahsilat bürosundan gelen aramalar günün her saati bana gelmeye başladı. Kilo verdim, uykumu kaybettim, umudumu kaybettim, bu ezici borç dağı hayatımın her alanını etkiliyor, zihinsel enerjimi tüketerek. Kendimi tamamen güçsüz hissettim. Vaa vizyon panoları ve olumlu düşünme yoluyla parayı tezahür ettirmeye çalıştım, ancak bir ay daha işsiz kaldıkça, bu şeylerden herhangi birinin, gerçekten böyle çaresiz durumlarda işe yarayıp yaramadığını sorgulamaya başladım. Duygusal olarak en karanlık noktaya geldiğim anda, arkadaşım Vames'ten bir telefon aldım. Bana söylediği bir çıkış yolu var. Kulağa çılgınca gelecek ama bunun hakkında konuşmalıyız. Ya sana sadece bir diş sarımsak kullanarak tüm borcunu bir gecede silmenin bir yolu olduğunu söylesem? James sordu.
İlk başta bunun bir şaka olduğunu düşünerek kıkırdadım ama gözlerindeki yoğun bakış onun çok ciddi olduğunu gösteriyor. Kulağa saçma geldiğini biliyorum, devam etti ama bu ritüele borçluyum çünkü birkaç yıl önce kovulduğumda ailemi kurtardı. James, ritüelin neyi gerektirdiğini adım adım açıklamaya devam etti. Banyoda ihtiyacınız olan ilk şey temiz tut. Banyoda açıkça çok önemli. Bir çöp kutumuz var ve olmalı, orada biriken tüm atıklardan kağıt bırakamazsınız. Ayrıca kapağı kapattığınızdan emin olun. Bir diğer önemli şey de tuvaletin kapağını kapatmaktır. Tuvaletlerde insanlar sadece organik atıkları değil enerjik atıkları da her türlü atığı bertaraf eder. Yani kendinizi iyi hissetmediğinizde çok su içmeye başlarsanız ve tuvalete giderseniz aniden kendinizi daha iyi hissedersiniz. Bu sadece vücuttaki kan dolaşımındaki dışkı ve idrardaki toksinlerin birikmesi değil, aynı zamanda enerjik bir süreçtir. Unutmayın, dışarıda olduğu gibi içeride de, yukarıda olduğu gibi aşağıda da. Yani dışarıda olduğu kadar içeride de. Bunu anlamak çok önemli. Ayrıca bir apartmanda yaşıyorsanız tuvaletler borularla bağlanır. Komşularınızın bıraktığı hem fiziksel hem de enerjik tüm pislikler, özellikle geceleri, alt astral düzlemden gelen tüm enerjiler dışarı çıktığında oturabilir. İşte o zaman daha fazla kötü enerji taşırsınız. Bu nedenle her zaman tuvalet kapağını kapattığınızdan emin olun. Şimdi taze bir diş sarımsak alın, borcunuzun tamamını bir tarafa, diğer tarafa yazın. Borcunuzun tam lirasını yazın, sarımsağı avucunuzun içine koyun ve refahı simgelemek için biraz tarçın serpin. Gözlerinizi kapatın ve borcun kaybolduğunu görselleştirin, tüm borçların artık tekrar tekrar ödendiğini tekrarlayın. Sarımsak karanfilini tuvalete atın ve borcu sonsuza dek temizleyin, ancak Vames'e saygı duyduğum saçmalık gibi geldi ve sarımsak sihirli bir şekilde borcu ortadan kaldırsa da, tehlikeli veya yasadışı bir şey önermek için zamanımı boşa harcamazdım. Akılcı zihnim bu şüpheleri gidermek için mücadele etti, ancak zor bir mali durum ve kesinlikle eski sarımsak ritüelini denemeye karar verdim. Ritüel olarak avucuma bir diş sarımsak koydum, titreyen elimle sarımsağın her iki tarafına borcumu karaladım. Ne bekleyeceğimi bilmeden, gözlerimi kapatarak tarçın serperken kalbim hızla koştu. Şimdi ödenen tüm borcu tekrar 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 etmeden önce, birkaç sakinleştirici nefes aldım. Posta kutumdan kaybolan borç toplayıcılarından gelen mektupları görselleştirdim. Banka uygulamamdaki borç bakiyelerinin birer birer sıfır A düştüğünü gördüm. Bu ezici rahatlama duygusuyla yanaklarımdan yaşlar döküldü, zihnimde ve kalbimde muazzam bir yük çoktan kalkmıştı. Aylarca taşıdığım endişeli acı sonunda yatıştırdı, ancak sonuç olarak dışa doğru herhangi bir şey değişecekti. Sarımsakları umursamaz bir şekilde terk ederek tuvalete attım, çünkü bunu yaparak tüm maddi sıkıntıları ortadan kaldırdım. Sonsuza dek ilk kez çılgın bir umut kıvılcımı hissettim. Belki, sadece belki, bu işe yarardı. O gece her şeyimi verdiğimi bilerek, daha huzurlu bir şekilde yatağa girdim. Sonra ne olursa olsun, bu benim kontrolümün dışındaydı, dünyamın bir gecede ne kadar değişeceğini bilmiyordum.
Uyurken, önemli bir şeyin değiştiğine dair garip bir hisle uyandım. Sabah kahvem demlenirken kapımın önünde, nakit dolu bir evrak çantası bulduğum çılgınca canlı bir rüya kaldı. Bir açıklaması olmalıydı ama sadece bir gün sarımsak ritüeli yapıyorum, borç bakiyesi açıklanamaz bir şekilde sıfır olarak göründü. Şaşkın ama minnettar olduğum için, bu iyi finansal haberleri fark etmeden önce mutlu gözyaşları içinde dizlerimin üstüne düştüm.